Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum. Neredeyiz? İşte köy çeşmesi olduğuna göre. Evet, bir köydeyiz. Sanıyorum bu sefer ses geliyordur. Arkadaşlar uyarırlarsa sevinirim. Evet, güz mevsimi. Pembe güllerimiz. Kışın bile maşallahı var. Çok da güzel kokuyorlar. Evet, biz de elimizde çiçeklerimizle sizlerleyiz. Bunları bahçeden topladık. Her yer gül çiçek. İnşallah Elmas Hanım'a, hayat yoldaşımıza, çocuklarımızın annesine hediye edeceğiz. Akşam siz de evinize giderken eşinize bir çiçek alın. Sevgi en büyük enerjidir diyoruz. Evet, Oğuz boylarındayız. Fatih Sultan Mehmet'in demirlerinin döküldüğü Çamlıca ve Demirci Köyü burası. Arkada denizimiz var. Karadenizimiz var. Çiçeklerimiz var. Bu ara hakikaten tabiat olağanüstü müthiş bir koku sergiliyor. Evet. Her yer çiçek, kış çiçekleri. Şöyle tutayım size. İşte bunlar ne? Bunlar da bakın, bunlar roko. Bunlar tere. Şunlar da kuzu kulağı. Gördüğünüz gibi. Topladık bunları. Evet. Maydanozun orijinalini görüyorsunuz. Bunlar maydanoz. Evet, dereotlarımız burada. Görüyorsunuz. Evet. Yine sarı kantaronlar. Güllerimiz. Evet. Bugün akşam saat 21'de Gümülcine'den, Yunanistan'dan sizle canlı yayında olacağız. Saat 21'de Gümülcine'den Instagram, Facebook, Twitter ve YouTube'dan canlı yayında olacağız hepiniz. Neye anlatacağız? İşte bu taşlar, kokular, renkler, insana tesiri, burçlarınıza göre enerjinizi nasıl yükseltirsiniz? Kokunuzu sünürerek nasıl mutlu olursunuz? Sizin renginiz ne? Hangi renk sizi mutlu eder? Renklerin frekansları, kokuların frekansları. Bunları paylaşacağız sizlerle. Artı daha Sıvı, evet soruyorsunuz sıvı uygulamaları. Bu sıvı uygulamalarından zararları, çok eklem kas rahatsızlıkları, kalp riski vesaireden söz ediliyor. Detoks, detoksla bunlardan nasıl kurtulacaksınız? Hepsini 7 günde evinizde, ayın 13'ü başlıyor 20'sine kadar. Probiyotik kullanın evde yapanlar. Elma sirkesi, enginar sirkesi, alıç sirkesi, artı alfa spirulina, yosun, zencefil, zerdeçal toz olarak. Bunları kullanın. Gümüş suyu mutlaka kullanın. Ha böyle korona olanlara da yavşan otu ekstrat, kurkumin ekstrat. Bakın söylüyorum, alfa alfa spirulina mutlaka yavşan otu karışımlı ekstratı veya bitkilerini veya çaylarını öneriyorum. Çaylar 5-15 lira, tabletleri 50-100 lira, yağları 40 lira, ekstratları 150-200 lira. Detoksu da evinizde yapabilirsiniz. Yapamayanlar da 23-30 Aralık tarihlerinde Noel gününde de ne oluyor? Noel'de sizler için 7 gün The Nest Termal 5 yıldızlı otelimizde bir hafta kendinize bir tatil ayırın. Kalan ömrünüzü mutlu, huzurlu, sağlıklı yaşayın. Evet, akşam 21'de buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Sağ olun.